Atari salonu oyunlarında ismini unutup da hatırlayamadığınız bir oyun daha var. Yoyolu Çocuklar. Oyunun ismi Spin Master. Şimdi onu da bir gösteriyoruz. Muhteşem ötesi bir oyundur. Hele ki ilerlemeli hikayeli oyunsa
Ben ben de
böyle bir ilk bölüm bitirelim. Çok eğlenceli, ilerlemeli, bir o kadar da zor bir oyundur. Böyle de ilerlemeli, akıcı, güzel bir oyundur. Yoyolu Çocuklar dediğimiz Spin Master oyunu. Oynamak istediğiniz oyunları yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bizleri takipte kalıp videoyu da beğenirseniz mutlu oluruz. Herkese iyi oyunlar.